Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım keyifli, kazançlı, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur diyerek videoya başlamak isterdim. Fakat hani birkaç tane coin dışında çok böyle aman aman kazanç fırsatı sunan herhangi bir altcoin olmadı. Tam tersine yine Bitcoin'in tekrardan yetmiş bir bin beş yüz yetmiş iki bin seviyelerine kadar yükselmesiyle beraber hani altcoin'lerde bir sıçrama beklemiş olsak da altcoin'ler hani yüzde beş zoraki yükseldi. Bitcoin yüzde bir salınca tekrardan yüzde beş geri salan altcoin'lerde oldu. Şimdi genel olarak son dönemlerde işte Pepe'de bir hype var. E, meme coin'lerde ciddi hype'lar yaşanıyor. Bu hafta içinde de gene en çok karlılık sağlayan coin'ler meme coin'ler oldu. Salı günkü videoda Floki analizi yapmıştık. Floki konuştuğumuz yerden yüzde otuz beşlik güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Diğer işte e, gaming projelerinden gene güzel, yani ufak böyle marjinden yüzde yedi yüzde on civarında karlılıklar sağlayanlar oldu. Gene elimden geldiğince, dilimin döndüğünce takip ettiğim, potansiyel gördüğüm coinlerdeki alım bölgelerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan hemen şöyle hızlıca Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'in güncel görünümüne baktığımızda supply bölgesi olan yetmiş bir bin beş yüz altmış yetmiş bin sekiz yüz yetmiş seviyesi henüz kazanılabilmiş değil. Bitcoin bu alandan ufak da olsa bir geri çekilme, bir tepki aldı. Sabah ben bununla alakalı bir tweet paylaştım. Elimde spot olarak tuttuğum coinlerden yüzde on beş yüzde yirmi civarında kar aldım şeklinde. Bunun sebebinden biraz bahsetmek istiyorum. Hem Bitcoin'in bulunmuş olduğu direnç seviyesinden dolayı hem de Twitter'a baktığım zaman hem yerli kripto, e, hesapları hem global kripto hesapları çok fazla böyle FOMO, e, FOMO diyebilirim veya işte çok fazla böyle direnç bölgelerinden, e, artık çok ciddi yükselen coinlerde hala böyle çok ütopik hedefler vermeye başlamış durumda. Hani o biraz daha böyle beni, e, çekindirdi. Zaten önümüz malum Mayıs, Haziran, Temmuz ayları genel olarak piyasalarda volatility'nin düşük olduğu aylar oluyor genellikle. E çünkü insanlar hani yazın böyle ekran başına gömülüp de trade etmek veya alım yapmak yerine biraz daha böyle, e, yatırımlarını dolara geçip, e, biraz daha böyle fırsat beklemeye geçtiklerini geçtiğimiz dönemlerde de gördük. Şu anki hem Bitcoin'in bulunmuş olduğu direnç itibariyle hem de altcoin'lerde hani Bitcoin yükselse bile altcoin'lerde yükseliş gelmemesi, yani altcoin'lerde o beklenen hareketin bir türlü gelmemesinden dolayı ben hani kendi adıma bu şekilde bir yol izlemeyi tercih ettim. Hani piyasa düşer düşmez ayrı bir konu. Tamamen işte zaten işte Kurban Bayramı yaklaşıyor. Ondan sonra işte yaz tatili derken piyasada çok böyle aman aman bir fırsat kaçıracağımı düşünmüyorum. Yani olur da markette bir düşüş yaşanır, altcoin'lerde geri çekilme yaşanırsa da kar aldığım miktarları düşüşlerde eklemeyi planlıyorum. Bu tamamen dediğim gibi kendi planım, kendi stratejim. Bitcoin'in güncel görünümünden bahsedecek olursak da yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesi bizim A T H bölgemiz ve, e, fiyat hani tekrardan A T H bölgesine gelmiş görünüyor ve, e, şu anda dediğim gibi supply bölgesinde olur olmaz bilmiyorum fakat hani bu alanda baktığımızda ikili tepemsi görünümde oluşmuş durumda. Bunun tabii çalışıp çalışmayacağını neckline diye tabir edilen işte boyun bölgesi, yani destek bölgesi kaybedilirse o noktada ikili tepe çalıştı hedefini beklemeye başlarız. E, tabii ki bu noktada altmış yedi bin iki yüz kırk seviyesi gene önemli destek bandımız olacaktır. Hani bu bölge kaybedilmediği sürece tekrardan yeni A T H yapmasını bekleyeceğiz. Bu bölgeyi kaybetmesi durumundaysa gene geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz, gene önümüzdeki haftalarda da hani piyasanın, e, salı günkü videoda da hani piyasanın durumuna göre gene konuşacağımız bir alt destek bandı altmış üç bin dört yüz seviyesi olacaktır. Bitcoin'den sonra Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da alt destek bölgesinin likiditesini aldıktan sonra bu bölgeye güzel bir retest verdi ve sonrasında yani yüzde dört, yüzde dört buçuk civarında bir yükseliş gerçekleştirmiş olsa da henüz direnç bölgesini kazandıracak o hacimli alımlar gelmiş değil. Ethereum'da da gene benim her videoda söylediğim, e, önemli olduğunu düşündüğüm direnç bandı dört bin dört bin yüz elli seviyeleri olacaktır. E, eğer ki Ethereum bu bölgenin üzerine atarsa o noktada altcoin'lerde ciddi hareketlilik yaşanmaya başlayabileceğini düşünüyorum. Ethereum bu direncin altında kaldığı sürece altcoin'lerde baskılanmaya devam edecektir. Ethereum'dan sonra B N B'den şöyle hızlıca bahsetmek istiyorum. B N B'yi ben videolarda sürekli olarak güncellemesini yaptım. Önemli bölgelerini sizlere aktarmaya çalıştım. Bazı beklediğim bölgeler geldi, bazıları gelmedi. Ama genel anlamda fiyatın neler yapabileceğini veya nerelere gidebileceği konusunda sizlere elimden geldiğince bilgilendirmeye çalıştım. B N B'de iki yüz altmış direncinin kırılım veri testini, üç yüz on bir dolar direncinin kırılım veri testini, gene benzer şekilde altı yüz yirmi dolar direncinin kırılım veri testinin önemli olacağını konuşmuştuk ve fiyat bu bölgeyi kazandıktan sonra nizami bir retest verdi ve sonrasında yüzde on dörtlük bir yükseliş gerçekleştirdi ki ben bu yükselişlerin iki yüz altmış beş dolardan beri hani her ne kadar B N B'yi takip ediyor olsam da hiçbir yükselişini kendi adıma değerlendiremedim. İşte psikolojik olarak şu vardı hep kafamda. Ya B N B hantal coin, işte B N B'ye e, alıp da bekleyeceğime ne bileyim Pepe alayım, Floki alayım, işte Wojak alayım, e, Myro alayım gibi hani böyle daha böyle volatil coinlere yönelmek istediğimden dolayı B N B'nin bütün yükselişini kendi adıma kaçırmış oldum. Bu noktada B N B şu anda zaten A T H'ını tazelemiş durumda. Olur da B N B'de bir geri çekilme, hani marketle beraber B N B'de de bir geri çekilme yaşanırsa tekrardan altı yüz otuz bir dolar seviyeleri fiyata tepki aldırmasını bekleyeceğimiz ilk destek bandı olacaktır. Tabii ki burada marketin hani ne derece bir düzeltme vereceği de önemli. Çok böyle anlık sert bir fitille beraber, e, bir geri çekilme yaşanırsa tabii ki bu bölgenin altına sarkma görülebilir. E, ama güncel görünümde B N B takip eden arkadaşlar varsa şu anki benim takip ettiğim ilk direnç bandı altı yüz otuz bir altı yüz on altı bölgesi olarak ben takip ediyorum ve bu bölgenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bölge kaybedilmediği sürece alt destekleri konuşmak şu an için mantıksız. B G B Bitget'in borsa token'ı, ben bunun bir nokta sıfır beşlerden aldığımı, sonrasında bir nokta kırk yedi civarlarından sattığımı hepsini hem videolarda hem X hesabım üzerinde sizlerle paylaşmaya gayret gösterdim. Hatta videoyu çekmeden önce fiyat şu bölgelerde falandı ki anlık sert fitil gelmiş. E, tekrardan bir nokta on beş bölgesinden ben de alım yapmayı planlıyordum. Maalesef hani bu bölgeyi kaçırmışım. Gene hani bu bölgeden ekleme yapabilseydim yüzde sekiz e, eklediğim miktar kârda olacaktı. Tekrardan bu bölgeleri test eder, tekrardan bir geri çekilme yaşarsa bu noktada B G B'de de gene ekleme yapmayı planlıyorum. B G B demişken Bitget Wallet'ın token olan B W B'nin airdrop'undan yararlanmak için hani, e, gerekli adımları yaptıysanız bugün üç saat sonra falan token listeleniyor. E, claim etmeyi unutmayın dedikten sonra linkle devam edelim. Linkte de gene geçtiğimiz haftalarda fiyata tepki aldırabilecek bölge olarak on yedi nokta altmış seviyelerinden bahsetmiştim. Fiyat bu bölgeye geldikten sonra yüzde yedi civarında bir yükseliş gerçekleştirmiş olsa da hemen hemen her videoda vurgulayarak anlatmaya çalıştığım bir şey, fiyatın destekten almış olduğu tepki önemli değil. Bu bölgeden aldığı tepkinin bizim için yeni bir high getirip getirmediği, yani yeni bir tepe yaptırıp yaptıramadığı önemli. Eğer ki fiyat destekten aldığı tepkiyle yeni bir tepe yapamazsa bir alt destek bandına geri çekilme gerçekleştirir. Linkte de şu anki görünüm tamamen bu şekilde. Fiyat destekten bir tepki aldı fakat sonrasında yeni tepe yapamayıp geri çekilmesini sürdürüyor. Bu noktada link takip eden arkadaşlar varsa bir alt destek bandı olan on altı nokta iki on beş nokta seksen altı seviyesini takip edebilir. Pepe, Pepe'de e, ben bunu dün e, Discord'da analiz olarak paylaştım. Takip ettiğim iki tane bölge var. Bunlardan bir tanesi işte buradaki oluşturduğu trend yapısı. Bu yapıyı yukarı yönlü kırarsa pozisyon almak istiyorum. E, bu bölgeye gelmeden direkt olarak destek bandına gelirse de hani şöyle daha net bakalım. sıfır nokta sıfır yüz otuz altı sıfır nokta sıfır yüz otuz iki seviyelerine Pepe'de gene bir long pozisyon almak istiyorum. Buradan aldığım işlem stop olması durumundaysa bir alt destek bandı olarak sıfır nokta sıfır yüz on altı bölgesinden tekrardan Pepe'de alım yapmayı planladığım bölge olacaktır. Bir diğer meme projesi olan Bonk. Bonk'ta da gene geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz destek bandına gelmeden fiyat yukarı yönlü tepki almıştı. Bu almış olduğu tepkiyle beraber hani direnç bandı olan sıfır nokta sıfır üç yüz altmış sekiz bölgesini kazanamadı ve tekrardan ufaktan bir geri çekilme yaşanıyor. Bu noktada gene aynı destek bandını takip ediyor olacağım. sıfır nokta sıfır iki yüz doksan altı sıfır nokta sıfır iki yüz seksen üç seviyelerine gelmesi durumunda Bonk'ta da pozisyon almak istiyorum. Shiba, Shiba ile alakalı ben dün e, Twitter hesabımdan bir tweet paylaşmıştım. Paylaşmış olduğum tweette de balinaların e, yaklaşık elli milyon dolar civarında S H I B aldığını Lookonchain'deki verilerden gördüm. O yüzden tekrardan sıfır nokta sıfır iki yüz altmış dört sent direncini tekrardan kazanırsa bu bölgeden S H I B'de almak istiyorum. Alt destek bandını zaten birçok videoda konuştuk. Yani tekrardan bu bölgeye gelirse gene bu bölgede benim değerlendirmek istediğim destek bandı. Floki bana güzel kazandıran meme coinlerden bir tanesi oldu. Geçtiğimiz haftaki videolarda e, ilk olarak destek bandı olarak iki yüz otuz beş seviyelerini paylaşmıştım. Hani bu bölge değerlendirilebilir diye. Ben bu bölgeden pozisyonumu aldım ve yüzde elliye yakın bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki yüzde ellinin tamamını değerlendiremedim. Hani fiyat yükseldiğinde kar ala ala gittim. Gene elimde ufak bir miktar tutmaya devam ediyorum. Şu anki güncel görünümde sıfır nokta üç yüz on dört sıfır nokta üç yüz on beş bölgesinin altına tekrardan sarktığı için geri çekilmesi devam edebilir. Bu noktada da Floki'de alım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa sıfır nokta iki yüz yetmiş üç sıfır nokta iki yüz altmış seviyeleri Floki'nin şu anki güncel ilk desteği olarak takip edeceğimiz destek bandı olacaktır. Salı günkü videoda hani fiyata bu bölgeden bir geri çekilme yaşayabileceğini, alt desteği değerlendiremeyen arkadaşların iki yüz elli iki yüz elli sekiz bandından tepki alabileceğini belirtmiştim ki bu bölgeden de gene değerlendirenlere güzel karlılık sağlayarak hani bu hafta en azından bir nevi moral olmuştur diye umuyorum. Myro gene yakından takip ettiğim, gelirse değerlendirmeyi düşünüyorum dediğim meme coinlerden bir tanesi. Fiyat trendi kırdıktan sonra bu seviyelerdeydi. Hani buradan alsam mı almasam mı böyle bir tereddütte kaldım. Daha alt destek bandına gelirse iki yüz kırk altı iki yüz otuz yedi bölgesine emir attım ve hani bu bölgeyi bekliyorum. Bu bölgeye gelirse Myro'da da pozisyon almayı planlıyorum. Meme coinlerinde yaşanan hype'tan dolayı hani Myro'nun da hareketli olduğunu, bullish olduğunu siz de grafik üzerinde gözlemleyebilirsiniz. Markette ve altcoin'lerde bir geri çekilme yaşanır. İşte Myro'da gelir bu bölgeye, yani gelir gelmez tabii ki bunun e, yani garantisi yok. Fakat olur da gelirse e, benim alım yapmak için beklediğim bölgeyi e, az önce sizlere aktardım. Hani gelmezse de sağlık olsun, e, en azından kendi adıma sağlık olsun diyorum. Çünkü zaten e, diğer meme coinlerde alımlarım olduğu için bunu da değerlendirmeyi vereyim deyip diğer coinlere bakmaya devam ederim. Meme coinler nasıl yükselirken agresif yükseliyorsa geri çekilmeleri de aynı sertlikte olduğundan dolayı gelirse e, iki yüz kırk altı iki yüz otuz yedi bölgesinden Myro'yu da değerlendirmek istiyorum. W I F'te gene geçtiğimiz haftaki videolarda konuştuğumuz destek bandı olan üç sıfır sekiz bölgesinden yüzde on altılık güzel bir yükseliş gerçekleştirerek bir nebze de olsa karlılık sağladı. Hani değerlendiren oldu mu olmadı mı bilmiyorum fakat umarım değerlendirebilmişsinizdir. Benim takip ettiğim ilk destek bandı üç seksen üç yetmiş bir bölgesi. Fiyat bu bölgenin üzerine atarsa eğer yükselişini devam ettirecektir. Eğer ki fiyat gelir şu alanda shortlayanları temizlemek adına yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirse de eğer, ben açıkçası W I F'te bir short pozisyon almak istiyorum. Ee, yani şu bölgenin üzerinde stop olacak şekilde şu şekilde bir short pozisyonda almak istiyorum. W I F ile alakalı hani beklentim, takip ettiğim grafik şu an için bu şekilde. W I F'ten sonra Wojak'a bakalım. Wojak değerlendiren oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Fakat sıfır nokta sıfır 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 seksen beş bölgesinden pozisyon almıştık. Ben en azından kendi adıma aldım. Hani bu pozisyonda yüzde yüz elli kâra ulaştıktan sonra tekrardan bir geri çekilme yaşadı ve sıfır nokta sıfır sıfır on bir bölgesinden aldığı tepkiyle beraber tekrardan bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an, e, tekrardan hani Wojak almayı düşünen arkadaşlar varsa, fiyatın yeni bir alım yapmayı düşünüyorsanız hani ya bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştikten sonra alım yapmanızı önerebilirim. Ya da tekrardan hani bu fiyata yüzde yüz ellilik yükselişi ge-, gerçekleştiren, e, o hareketin başladığı bölge olan sıfır nokta sıfır sıfır dokuz bandına gelmesi durumunda gene Wojak'da değerlendirebilirsiniz. E, Wojak Bitget borsasında listeli, hani Bitget borsasında hesabınız yoksa videonun açıklama kısmında yer alan, e, linkten üye olup almayı düşünüyorsanız eğer hani bu bölgeye geldiğinde Wojak alabilirsiniz. Gene bir diğer Bitget borsasında listeli olan, hatta dün de tweetini attım. Şu an hani fiyata baktığımız zaman, e, yeni bir tepe yapabilmiş değil. Bu noktada benim Dog'da da alım yapmayı düşündüğüm seviye sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş sıfır nokta sıfır sıfır altmış dokuz bölgesine gelirse Dog'da da alım yapmayı düşünüyorum. Gene Bitget borsasında listeli, Bitget borsasından alım yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa eğer videonun açıklama kısmında yer alan linkten üye olabilirsiniz. Türkiye kullanıcılarına özel şu anda bir kampanyası bulunuyor. Bitget mobil uygulamasında telefonunuza indirirseniz otuz dolara varan U S D T ödüllerinden yararlanma şansına sahip oluyorsunuz. Ve son olarak da Bitget'le beraber, e, bir çekiliş yapmak istedik. Bitget'in marka elçisi olan Messi'nin forma ve futbol topunu on kişiye dağıtacağız. E, yapmanız gereken Bitget'e üye olup U I D'nizi tweet'in altına paylaşmanız, sonuçlarını da pazar günü paylaşıyor olacağım. A I coin'lere bakacak olursak A I coin'lerinde hani özellikle Render uzun bir süredir yaklaşık dokuz Mayıs'tan işte, e, altı Haziran'a kadar bir aylık süredir aynı range içerisinde hareketini sürdürmeye devam ediyor. Nvidia'nın bilanço açıklamasıyla beraber direnç bölgesinin de likiditesini aldı ve sonrasında geri çekilmesini sürdürdü. Elimde Render bulunduruyorum. Hani sabahki tweetimde de belirttiğim gibi kar aldım. U S D'deki adetimi arttırdım. Hani olur da bir markette geri çekilme yaşanır, bir crash yaşanırsa eklemeyi düşündüğüm, hatta direkt olarak emir attığım seviye sekiz nokta kırk seviyeleri. Hani bunu da belirtmiş, paylaşmış olayım. F E D'de de iki nokta otuz sekiz seviyesi bir türlü fiyat bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayamadı ve, e, yükselen trend yapısında kaybetmiş görünüyor. bir nokta seksen altı seviyesinde gene, e, videoları izleyenler hatırlayacaktır. Likiditeler birikmiş durumda. Fiyat bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirdikten sonra yükselişini devam ettirmesi mümkün. O yüzden ben F E D'de bu bölgeye alarm atarak takip etmeye devam ediyorum. Yani bu bölgeye alarm atıp siz de takip edebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Gaming projelerinden Pixel güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ben Pixel'i sıfır nokta kırk seviyesinde aldığımı, e, gene sizlerle paylaştım. yüzde kırk civarında güzel bir yükseliş, güzel bir karlılık sağladı. Pixel'den de gene kar aldığım için, e, olur da gelirse sıfır nokta kırk beş sıfır nokta kırk üç bölgesinden eklemeyi planlıyorum. Hani şu an benim takip ettiğim fiyata tepki aldırabileceğini düşündüğüm destek bandı Bu seviyeler. Fiyat gelir. Bunu gene Twitter hesabım üzerinden, e, paylaşmaya çalıştım. Gene anlatmaya çalıştım daha doğrusu. Fiyat gelir. Buradan illaki tepki alacaktır. Fakat aldırdığı tepkinin yeni bir tepe yaptırıp yaptıramayacağı önemli olacaktır. Hani marjinden işlem alan arkadaşlar için bu uyarıyı yapmak istiyorum. Hani fiyat yeni bir tepe yaptıramazsa eğer bir alt destek bandı olan sıfır nokta kırk üç seviyesine geri çekilme gerçekleştirebilir. Pixel'de benim şu an için takip ettiğim destek seviyeleri bu şekilde. X A I'de sıfır nokta seksen iki seksen bir bölgesinin önemli olduğunu konuşmuştuk ve fiyat bu bölge üzerinde kalıcılık sağladıktan sonra yüzde on sekizlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Olur da bir geri çekilme yaşanırsa gene benim takip ettiğim destek bandı bu seviyeler, bu bölgenin altına sarkmadığı sürece hani alt destek bandına tekrardan, e, konuşmanın mantıklı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Gene kar aldım. Bir geri çekilme yaşanırsa X A I'da da tekrardan ekleme yapmayı planladığım seviye açıkçası hani direkt olarak sıfır nokta seksen ikiden eklemem, tam bu bölgenin altına bir fitil atma ihtimaline karşı sıfır nokta yetmiş yedi seviyesine videodan sonra, e, emri gireceğim. Hani bu bölgeye emir atıp en azından şu bölgeden longa dahil olanları temizledikten sonra hani böyle sert bir fitil atar, e, market. E, o noktada emrimi alması adına tepki alabileceğini düşündüğüm seviye sıfır nokta yetmiş yedi sıfır nokta yetmiş beş bandı olacaktır. Son olarak Vanri'den bahsetmek istiyorum. Vanri'de teknik anlamda güzel ve önemli bir bölgeyi kazandı. Bu bölgeyi kazandıktan sonra yüzde on beşlik bir yükseliş gerçekleştirmiş olsa da tekrardan şu an için bir geri çekilme yaşıyor. Bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağladığı sürece hedefinin ben sıfır nokta sıfır yirmi sekiz sıfır nokta sıfır iki yüz seksen beş bölgesi olacağını düşünüyorum. Benim takip ettiğim destek direnç seviyeleri şu an için Vanri'de ben bu şekilde takip ediyorum dedikten sonra kripto tarafındaki takip ettiğim destek direnç seviyelerini bu şekilde aktarmış oldum. Şimdi gelelim M T V indeks tarafına. Altın, gümüş, Nasdaq, S and P beş yüzde güzel yükselişler yaşandı. Altındaki benim işlemim maalesef stop olmuştu. Ben bu bölgenin altına stop girmiştim ve son yaşanan düşüşle beraber işlemim stop oldu. Şu an için altında herhangi bir pozisyonum bulunmuyor. Yani altının güncel grafiğine baktığımda pozisyon almak için beklediğim iki tane bölge var. Birincisi gelmesi durumunda grafik üzerinde belirttiğim şekilde bir long pozisyon almak istiyorum. Bu bölgeye gelmeden yükselişini gerçekleştirmesi durumundaysa şu şekilde yani long ve short almayı planladığım setupları grafik üzerinde belirtmiş olayım. E, artık hangisini önce verirse ona göre altını da pozisyon almayı planlıyorum. Altınla alakalı beklentim bu şekilde. Gümüşte ikili tepe formasyonundan bahsetmiştim. Hani ikili tepemsi bir görüntüsü mevcut. Fakat bu önemli direnci kırdıran demand bölgesinden yukarı yönlü tepki almış görünüyor. Gümüşteki long pozisyonum stop olmadı. Ben tutmaya devam ediyorum. Olur da yükselişin devam ettirmesi durumundaysa otuz bir nokta yirmi seviyesinden hani buradan aldığım long pozisyondan yüzde elli kar alacağım seviye otuz bir nokta yirmi seviyesi olacaktır. Gümüş hani biraz daha grafiği ekstra buluş olduğu için ve önemli bir bölgeyi kazandığı için otuz bir nokta yirmi seviyesinden hani pozisyonun yarısını satıp kalan yarısını tutmayı planlıyorum. Tekrardan otuz iki nokta elli seviyelerinin üzerine atarsa yükselişini devam ettirmesi mümkün. Geçtiğimiz hafta Nasdaq grafiği ile alakalı S and P beş yüz grafiğinden bir örnek vermiştim. Benzer yapıyı fiyat destek bölgesini kırdıktan sonra şu alanda bir retest verdi ve ben bu bölgeden short pozisyon açtım ve açacağımı da sizlerle paylaşmıştım. Sonrasında ilk T P bölgesi olarak on sekiz nokta dört yüz yirmi seviyelerinden pozisyondan kar aldım. Geri çekilme devam etmiş olsa da hani ben kar aldıktan sonra pozisyonu tamamen kapatmak için beklediğim on yedi bin yedi yüz seksen iki seviyesine gelmedi ve kalan miktarda e, bu bölgenin geri kazanılmasıyla beraber tekrardan stop oldu. Nasdaq şu an hani yükselişini devam ettiriyor. Olur da gelirse on sekiz bin yedi yüz yetmiş on sekiz bin yedi yüz on bölgesinden bir long pozisyon almak istiyorum. Hani bu bölgeye gelirse buradan aldığım longu gene yüzde bir yüzde iki kâra geçtiğinde satmayı planlıyorum. S and P beş yüze bakacak olursak S and P beş yüze gene benzer bir görünüm mevcut. Olur da bir geri çekilme yaşanırsa beş bin üç yüz kırk beş bin üç yüz yirmi beş bölgesinden S and P beş yüzde de gene long pozisyon almak istiyorum. Fiyat gelir şu şekilde bir hareket gerçekleştirirse gri kutuyla belirttiğim destek bandından long pozisyon alacağım. Beklediğim şu an için destek seviyesi bu şekilde. M T V endeks paritelerinde de ben işlemlerimi Prime X B T borsasında açıyorum. Siz de buradaki fırsatları değerlendirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan yüzde yirmi beş indirimli referans linkiyle üye olup M T V indeks paritelerindeki fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Bu haftaki videoda benim bahsetmek istediklerim bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese güzel, keyifli, kazançlı hafta sonları.